Arapgir Malatya doğumluyum, yirmi altı yaşındayım. Şu an Turgut Özal Üniversitesi'nde Oyunculuk Ana Sanat Dalı birinci sınıf öğrencisiyim. on yıldır yaklaşık, yani artık on yıl oldu sanırım. on yıldır tiyatro sektörü içerisindeyim. on altı yaşımda başladım. Defne Çoban aslında kendi halinde bir insan. on beş yaşıma kadar Arapgir'de yaşadık biz. Zaten orada doğdum. Sonrasında Malatya'ya geldiğimde kendime bir uğraşlar bulmaya çalıştım. Çünkü yaşadığım ortamdan ayrıldım. Hani doğduğumdan beri oradayım. Beni bayağı bir yıpratmıştı. Arkadaşlarımdan ayrıldım. Bir gün Facebook'ta görmüştüm sanırım. Bir sosyal mecrada gördüm. Geldim. İşte Ömer Hoca'nın oyunu, Ömer Konakçı. Zır Zır Deli Mustafa'ydı, hiç unutmuyorum. Arkalardan falan bir yerden izliyorum. Oyun bittikten sonra şey dedi. Neden seyirci kalıyorsunuz ki? Seyirci kalmayın, siz de gelin oyuncu olun. Bizimle sahnemizi paylaşın. Ben de dedim neden olmasın? Deneyeyim. Çünkü ben küçüklüğümden beri hep ünlü olacağım, <laughs> dansöz olacağım falan muhabbetleri yapan bir çocuktum. Yani hiçbir zaman avukat olacağım, öğretmen olacağım, polis olacağım demedim. Ondan sonra gittim, başladım ve şu an buradayım. O zamandan beridir. Yani tiyatro gerçekten tutkuyla yapılacak bir iş. Tutku olmazsa olmaz.
İlk yönetmenliğimi Nalınlar'da yapmıştım. Necati Cumalı'nın yazdığı bir oyun. Normalde müzikal bir oyun değil o. Ama biz dedik ki bunu neden müzikal yapmayalım ki? Zaten Ege tarafına, Ege yöresine ait bir oyun. Bence olabilir falan dedik. Ömer Hoca ile istişare ettik falan. Sonra dedik tamam müzikal olsun. Ve Malatya'da hiç yapılmadı bu. Normalde müzikli tiyatrolar yapılıyor fakat enstrümanlar sahnedeyken bir tek devlet tiyatrosu yapmıştır. Malatya'nın yerli tiyatroları hiç yapmadı. İlk biz yaptık. Onun haklı gururunu yaşıyorum. Bir de sekiz Mart'ta yaptım ben bunu bilinçli, isteyerek. Hani kadınların gücünü gösterebilmek adına. Ben en son bu sekiz Mart'ta da, diğeri geçen <laughs> sekiz Mart'ta, bu sekiz Mart'ta da sosyal medyamda kendi duygularımı ifade edebildiğim bir video paylaştım. Ve gerçekten hiçbir karşılık bekleyerek paylaşmamıştım ama o kadar çok ilgi gördü ki beni çok şaşırttı yani. Çok güzel yorumlar aldım. Eğer bir kadına bir ses, bir nefes olabildiysem bana gerçekten ne mutlu yani. Ama tabii bir tek fiziksel şiddet yok, psikolojik şiddet de var. Maalesef günümüz insanlarının birbirlerine uyguladıkları. Kınıyorum ya. Çünkü her şeyden önce insanız. İnsanın insana yapmaması gereken şeyleri bir erkek kadında kullanıyor. Kınıyorum. Hocalarımız bir proje istedi. Ben işte Allah rahmet eylesin, e, vefat eden kadınlarımıza baktım. Sonra o videoları kaldıramadığımı hissettiğim için okula ben çekemeyeceğim dedim. Çünkü ben zaten yapı olarak da duygusal bir insanım. Bu tarz şeyler izleyince de çok fazla, fazla etkiliyor beni. Sonrasında dedim ki Defne neden bir şey yapmayasın? En azından bir kadına ses olursun belki. Evde kendi başıma oturuyordum. Dedim ki böyle bir video çekeyim. Önce metni yazdım, Ömer Konakçı'ya attım nasıl olmuş diye. Çok güzel olmuş, nereden buldun dedi. Dedim ki derleme yaptım birkaç videodan. Sonrasında videoyu çekmeye başladım. Zaten çekerken kendiliğinden gelişti aslında. Hani özellikle bir ağlama çabasına girdim mi derseniz girmedim. Ben zaten yapı olarak çok duygusal bir insanım. Şu an bana ağla derseniz ağlarım mesela. Direkt ağladım. Kadınları düşündüm, onların kendine yerimi koydum. O şekilde.
Ölmek istemiyorum. İstemiyorum. Çünkü hayallerim var. Tıpkı Özgecan Aslan gibi. Tıpkı Emine Bulut gibi. Ceren Özdemir, Şule Çet.
Pınar Gültekin gibi. Ölmek istemiyorum. Ve bunu sadece kendim için de istemiyorum. Dışarıya her adımını attığında ölmekten korkan kadınlar için istiyorum. Bizim görmediğimiz, duymadığımız, çoğu zaman görmezden geldiğimiz kadınlar için, katledilen kadınlar için istiyorum. Annesi gözünün önünde öldürülen <laughs> çocuklar için istiyorum. <laughs> Taktığı kravatı canını aldığı kadından daha değerli bulan adamlara inat istiyorum. Bir kadını haklı görmek için delil ama bir adamı haklı bulmak için bahaneye sığınan adalete inat istiyorum. Bir kerecik olsun inanılan olmak istiyorum. Şimdi siz söyleyin bana. Akıl sağlığım yerinde mi? Yoksa değil mi?
Aslında öncelere baka- bakarsak yani şu an tiyatro çok daha üst seviyelerde. Bizim seyirci kitlemiz bile çok başka şu an. Artıyor, ilgi artıyor, insanlar gördükçe alışıyorlar, gitmek istiyorlar, özlüyorlar. Ben tiyatronun geleceğini nasıl görüyorum? Tabii ki devlet tiyatroları gibi özel tiyatrolar olamaz çünkü destek alıyorlar her şeyden önce. Özel tiyatroların hiçbir yerden desteği yok. Biz kendi cebimizden yeri geliyor harcıyoruz. O sebepten yani geleceğini iyi görüyorum. Fakat destek yok. O konuda hani biz tiyatrocuları aşağı çekiyorsa destek görmememiz çekiyordur. Yönetmek çok zor. Oynamak bu kadar zor değildi. Gerçekten yönetmek çok zor çünkü her şeyi görmek zorundasın. Sen onların bir gözüsün, oyunun bir gözüsün her şeyden önce.
Eleştiriye açık bir alandasın. Çünkü halk izliyor seni. O yüzden yönetmek daha zor. Hani sanat her şeye açık olmalı. Biz bu düşünceyle ilerleyip yapıyoruz ama tepkiler bambaşka oluyor. İşte ben abim rolündeki bir insana sarılıyorum mesela ama aşkı anlatıyor oluyorum. Böyle algılanıyor. Bu da bizi çok yoruyor. Ee, onun dışında da yani genel olarak tiyatroya destek istiyoruz. Hani seyirci olarak da destek istiyoruz bir kere her şeyden önce. O da bizi yoruyor. Aslında önceden bu kadar değildi ama şu an son yıllarda yani artık biz kendimizi kabullendirdik diye düşünüyorum. Hani seyirci kitlemiz var. Hatta Nalınları oynadığımızda biletlerimizi yirmi liradan yapmıştık. Hatta bize dediler ki nasıl yirmi liradan yaparsınız ya? Kimsiniz siz? Devlet tiyatrosu beşten yapıyor. Ama salonumuz tıklım tıklımdı. Bu gurur verici bir şey çünkü artık insanlar, toplum bizi kabullenmiş. Biz çok hevesliyiz. Gerçekten işimizi yaparken o kadar aşkla, şevkle, hevesle yapıyoruz ki. Bir süreden sonra destek göremeyince, bir de üzerine o kadar emeğin üzerine eleştiriler yiyince hevesimiz kırılıyor mu? Kırılıyor gerçekten. Sadece destek istiyoruz. Manevi destekten de bahsediyorum bu arada. Bize destek olsunlar.
Öğrencilerin ilgisi nasıl tiyatroya?
Çok güzel. Zaten hepsi tiyatrodan hani geçmişi olan insanlar. Bu yıl ilk defa açıldı. Geldiler. Yani birkaç kişiyle tanıştık. Dışarıdan geldiler. Malatya'yı çok seviyorlar. Tiyatroya olan ilgileri de çok büyük. Hatta Çanakkale oyununu sınıfımdan birkaç arkadaşımla oynadım. Ben şöyle düşünüyorum. Bu bölüm Malatya'yı daha da geliştirecek tiyatro açısından. Hatta belki devlet tiyatrosu yerleşkesi verecekler. Çünkü Malatya'nın devlet tiyatrosu yerleşkesi yok. Bunu da buradan talep ediyorum <laughs> ayrıca. Yorucu oluyor. Biz dekorlarımızı bile kendimiz taşıyoruz.
Yani başta da söylediğim gibi ekip olarak bütün her şeyi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim dekorcumuz, işte kostümcümüz, ışıkçımız, ayrı ayrı alanlarda çalışanlarımız yok. Özel tiyatro olduğumuz için her şeyi kendimiz sağlamaya çalışıyoruz. Normalde çok yorucu fakat sevdiğin için sana çok da yorucu gelmiyor gibi. Öyle hissettiriyor en azından.